Çümen sen dövme mi yapıyorsun?
<laughs> Neredeyiz? Sadece dövme demek yaptığım sanat eserlerine bir parça saygısızlık. Rodin heykel sanatı için neyse, resim sanatı için Van Gogh neyse ya da ne bileyim Tinto Brass sinema için neyse, tabii ki dövme sanatı için tam 100 yıl sonra, anlaşırsak 50 yıl sonra ben o olacağım.
Anladık anladık anladık. Kısa kes aydın havası olsun. Allah Allah ya. Yapıyorsun yani sen dövmeyi. Bana sen yap o zaman dövme.
Ay durun durun. Böyle görünce benim de canım çekti. Şu şuralara şuralara bana da yapalım, ne dersiniz?
Her tarafa yaptıralım, her tarafa böyle böyle yaptıralım. <laughs>
Yalnız bana bak. Şöyle güzel bir figür seçelim. Ama bana bak acımaz değil mi?
Acımaz canım. Acı yok, acı yok. Benim sloganım zaten. Arkasından Raki'de falan kullandılar ama orijinali benim yani.
Ha, tamam madem öyle o zaman.
İyi o zaman. İyi o zaman. Ben o zaman alet edevatları getireyim. Siz de katalogdan figürleri seçin. Yalnız kampanyamız var, uyandırayım. Böyle dikenli tel yapanlara Only God Can Judge Me %50 indirimli. Yıldız yaptıranlara da kelebek %25 indirimli. Ondan da yararlanırsınız yani.
Ya saçmalama, başlatma kampanyandan, benim asabımı bozma. Kızımın da sinirleri bozuldu. Küçük abdesti geldi galiba. Paris annem git sen şuraları bir yerleri küçük abdestini yap. Erdo abi temizler.
Gazete masete ayarlasaydınız. Neyse aletleri getiriyorum.
Ay Simsim, ne diyorum biliyor musun?
Hı.
İkimiz aynı dövmeyi yaptıralım mı?
Kro. Çok krosun gerçekten. Senden Kızılay'da 60 ve aynı dövmeyi yaptıracağım zannediyorsan avcunu yalarsın şaşırırsın.
Ay kankayız diye dedim, ben de istemiyorum, vazgeçtim.
Hmm.
Peki ne yaptıracaksın sen?
Ay ben şuna karar verdim. Euro yaptıracağım. Ben de zengin durur, şık durur.
Vallahi bayağı iyi fikir. O zaman ben de dolar yaptırayım, karşılıklı çapraz kur olsun.
Ay şahanesin vallahi billahi vallahi billahi vallahi billahi.
Süper, süper. Ay çok şık olacak.
Vay vay vay, dövmeden önce partiler başladı. Adam sıkıştı, tam sıkıştı. Hadi bakalım alterno kızlar. Seçtiniz mi dövmeleri? Ne yaptıracaksınız? Ha?
Seçtik seçtik. Ben euro yaptıracağım.
Ben de dolar.
Aa, çok güzel ya. Harika seçim ya. Çapraz kor diyorsun ya. Güzel de sensin. Güzel güzel. Japon yeni de olurdu. O da bir yükselişti ama bunlar da uygundur yani. Uyar size. Ne yapıyoruz şimdi? Nereye yapıyoruz? Lokasyon belli mi?
Aa, yani ay neremize yaptıracağız? Biz karar vermedik yani.
Yani ben yönlendirmiş gibi olmayayım ama son dönemde favori yer, şöyle göstereyim. Şu bölge. Tam şu bölge.
Aa!
Benim usta var Adem. Adem Usta. Oraya yaptırdım muslukçu. Herkes bayılıyor abi. Böyle bir dövme yok diyorlar yani.
Ne kadar edepsiz, terbiyesiz bir adamsın ya. Ne kadar edepsiz, terbiyesiz. Sen oralarımızı buralarımızı açamayız, anladın mı? Yapacaksan kolumuza yap.
Koluna.
Koluna yapacağız yani. Hayatım boyunca kariyeri yap, kola dövme yap değil mi? Bu mu yani? Bu mesleğe başlarken ne hayallerim vardı ama yapacak bir şey yok. Hadi başlıyoruz. Uzat kolu.
Acımayacak değil mi?
Acırma ya, acırma. Acı yok, acı yok. Sloganımız bu. Hadi bakalım başlıyoruz. Şurada bir yumuşatalım.
Sen deli misin ya? Sen deli misin? Duman çıkıyor ya. Bizi damgalayacak da öküz damgalar gibi. Defol git. Defol git gözüm git.
Ne yapayım ya? Yeterince malzemem yok. Amatör bir şekilde başladım. Ne bileyim siyah beyaz çalışırım. Çok güzel olur ya. Bak başlayayım ya.
Çok Erdo defol git. Bak hala duman çıkıyor.
Siz sanattan, sanatçıdan hiçbir şeyden anlamıyorsunuz.
Bu bizi şey yapacak ya.
Lanet olsun! Siz sanata ve sanatçıya düşman kardeşlersiniz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada. Ha, ama ilerleyen zamanlarda sanatım anlaşıldığında sergime gelip benden imzalı dövmeli insan istemeyin, tamam mı? Delirtmeyin beni!
Ya manyak ya manyak. Sür manyak. Vallahi manyak. Psikopat.
Ay hakikaten ya. Resmen verilmiş sabıkamız varmış. Kurtulduk. Salak.
Yahşi Cazibe, Yahşi Cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.